Tamamdır Metan, şimdi başlıyoruz. Ananı.
Ne yaptın?
Kafanı s**.
O tiplere bak Metan, tiplere bak. Metan ses çıkıyor.
O nasıl ses be? Bebek sesi.
Sen bu zekayla bu zamana kadar nasıl barındın arkadaş ya? Yemin ediyorum rekora koşuyorsun artık. Pes ya.
Ses.
Ses çıkıyor. Tamam, şimdi şurada bir tane oda var, tamam mı? Oraya böyle fırlıyoruz.
Hadi.
Bismillah.
3, 1, dal.
2, Ananı!
Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it.
Kardeşim. Mete, Allah'ın mucizesi lan. Kafası uçuyor kadının işte, bak yüce Allah'ın mucizesi. Metan buralarda. Metan, Esra Erol açalım. Televizyon çalıştı. Yani camdaki kız var ya. Onun daha da ruh hastası hali bu, tamam mı? Bütün organlarını satmış, tamam mı? Bir tek kafası kalmış. Bu şekilde zengin olmuş. Aşağı kata iniyor. Metan aşağı kata iniyor. Biz nereye gideceğiz? Üst kata gidelim.